Arkadaşlar merhaba, sizlerle bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle bugün sinirlendireceğim. Acaba ne diyecek? Yani kızacak mı yoksa küsecek mi? Bilmiyorum. Ama yani bu bir video olacak yani. Şaka amaçlı. Yani onu üzmek istemediğim için siz bu videoya like atın, abone olun diye. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi onu kızdırmaya başlıyorum. Ezik çok az kupam var diyeceğim. Arkadaşlar sence ne yazacak? Merak ettim şu an ne yazacağını arkadaşlar. Şu an bence yazıyordur. V S'ye mi gel diyecek, merak ettim şimdi. V S'ye gel, Ezi'yi gösteririm. Gel lan bebe. Gel lan bebe. Arkadaşlar hemen şunu şeye davet edeceğim. Görür arkadaşlar o. Bir de diyor ki gel V S'ye. Gel lan bebe dedim. Brock versus atalım.
<laughs> Arkadaşlar bana çok kızdı. Yapsa mıydım ya? Ne bileyim. Neyse artık yapacağımızı yaptık. Zaten en son söylerim videoda olduğumu arkadaşlar. O şu an videoda olduğumu bilmiyor. Elim kaydı ya. Neyse arkadaşlar, bir YouTuber'ın gücünü göstereyim size. Size benim gücümü göstereceğim arkadaşlar. Ben size benim gücümü göstermedim mi? Hayır, olamaz. İnternetim gitti arkadaşlar. Neyse ya, ben bunu son dakikalarda iyi iyi bir şey çek. Ben bunu yeneyim de ondan sonra ona ezik falan. Aha. Bu tramboline mi binecek? Yok, binmedi. Of. Abi yani çocuk da iyi yani oynuyor arkadaşlar. Benden de iyi değil yani. Arkadaşlar. Öyle diyorum da yani çocuğa yeniliyorum. Çocuk diyorum ona. Çok iyi bir çocuk. İyi mi? Kötü işte. Kötü oynayan noob çocukla oynuyorum. Abi çocuk beni farkla geçti ya. Öf.
Arkadaşlar onu şu an trollüyorum. Acaba şimdi ne yazacak? Onu çok merak ettim. Biz de arkadaşlar çok onu kıracak şakalar yapmayın ama şakalar onlara yapabilir ki. Onu onun yani böyle neyse. Küçük büyük. Arkadaşlar acaba en son ne olacak sonlarda onu merak ediyorum. Küçücük boyum var. Türlü türlü huyum var. Huyum var mı? Ezik yazdım. <laughs> Arkadaşlar bence yani çocuğu çok kışkırttık. Ona şimdi videodayım diyeceğim arkadaşlar. Abi bu ne diyor ki ya? Aç ne yemez top. <laughs> O ne biçim bir laf? Nereden öğrenmişse artık. Herhalde çok aç ya karnı. O yüzden. Hayır, kızdırıyor ya beni. Ne diyor bıcırık bay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.